İbn Abbas zamanında Medine eşrafından bir adam, Medine eşrafından, peygamber topraklarından bir adam hacca gitmek için yola çıkmış. Hacca gitmek için yola çıkıyor bu adam ve yoldayken bu adam vefat etti. Adamı geri getirdiler, cenazesi yıkandı, cenaze namazı kılındı. Fakat cenazenin defnedilecek olan yere geldiklerinde ne görsünler? Mezardan toprak beklenirken mezarın içerisinde yılanlar ve kobralar var. Hadis aynen böyle anlatıyor. Yılanlarla dolu bir mezar. Hemen kapattılar. Dediler ki başka bir mezar açalım. Başka bir mezar açtılar. Fakat durum aynı şey orada var. Aynı manzara. Başka bir yer açtılar. Yine aynı yılanlar çıkınca onlar dediler ki herhalde biz yılanlı bir vadiye denk geldik. Başka bir yere gidelim. Uzun bir yere, uzak bir yere gittiler. Fakat kardeşlerim açtıklarında yine gördükleri manzara aynı. İbn Abbas Efendimiz'e geldiler. Ey İbn Abbas, böyle böyle bir durum var. Sen bize ne tavsiye edersin, ne yapalım? İbn Abbas dedi ki vallahi bu adamın öyle bir günahı vardır ki onu bana sormayın. Onu hanımına sorun. Siz bu adam için dünyanın neresine giderseniz gidin, hangi toprağı açarsanız açın, Allah'a yemin ederim ki dünyanın neresinde mezar açarsanız bu adamın mezarında yılanlar bunu bekleyecek. Çünkü bunun ameli bunu bırakmayacak. İbn Abbas anlatıyor. Düşünün şimdi ben bu hadisi okuduğumda aklıma şöyle bir şey geldi. Herkes bir tasavvur etsin. En sevdiğiniz anneniz, en sevdiğiniz babanız, evladınız veya dostunuz cenazesi var. Üzgünsünüz. Yüreğiniz kum gibi kaynıyor. Gözünüzden yaş durmuyor. Sakinleştiricilerle duruyorsunuz. Ve en sevdiğiniz insana son vazifenizi yaparken bir de ne görün? Mezardan su çıkmış. Var mı aranızda birisi hocam ben olsun gönderirim diyen var mı? Ben hiç şahsen zannetmiyorum. Veya bazen cenazeye gidiyoruz, mezarlıklardan taş çıkıyor, hocam başka bir yere gömelim. Aziz kardeşlerim, düşünün ki çok sevdiğiniz bir insanı son vazifesinde onu mezara bırakırken yılanların arasına bıraktınız. Ve maalesef o adamı yılanların arasına bıraktılar. Sahabe geldi sordu hanımına. O adamın hanımına sordular. Kocanın ne ameli vardı? Biz cenaze sırasında iyi şeyler görmedik. Kocasının amelini hanımı şöyle anlattı. Benim kocam bakliyatçıydı. Kocam birinci sınıf ürün, ikinci sınıf ürün, üçüncü sınıf ürünler var. Fiyatlar farklı. Kocam gece olduğunda üçüncü sınıf ürünleri birinci sınıfın içine karıştırırdı ve onları birinci kalite diye satardı.
Ben de kocama derdim ki efendi yapma bak etme biri görecek. Kocam bana derdi ki hanım şu anda herkes uyuyor. Senle benden başka bizi kim görecek derdi. Ben de derdim ki efendi Allah görüyor yetmez mi? Kocam maalesef Müslümanları böyle kandırırdı. Bakın ömürler var ama içindeki amellere bakın. يَوْمَ تُبْلَ السَّرَائِرُ diyor Allah. O gün perdeler kaldırılacak. Kapı arkasında yaptıklarımız, patrondan gizli yaptıklarımız, evden gizli yaptıklarımız hepsi tek tek çarşaf gibi ortaya çıkacak. O yüzden o gün gelmeden tövbe etmek lazım. İstiğfar etmek lazım. Rabbimize yalvarmak lazım.